Merhaba arkadaşlar, Küçük Eller Büyük İşler YouTube kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bamya yemeğini yapacağız. Benim bamyalarım yumuşacık oldu. İsterseniz çok vaktinizi almadan bu yemeğin tarifine geçelim. Ben yaklaşık 1 kilo bamya kullandım. Şimdi bamyalarımı soyma aşamasına geçeceğim. Bamyalarımızı çok ince bir şekilde keselim. Derin kesmeyelim. Derin kestiğimiz takdirde delinebilir. Ve annem bamyaları temizlerken meraklı kardeşim de orada bamyalarla oynuyor. Bamyalarımızın hepsini aynı şekilde soyalım. Çok derin soymayalım. Ve bütün bamyalarımızı soyduktan sonra bir kabın içerisine biraz su alalım ve bir yemek kaşığı limon tuzu ekleyelim. Ve limon tuzunu biraz erittikten sonra bamyalarımızı ekleyelim. Yaklaşık bir saat boyunca bu limon tuzu suyun içerisinde bekletelim. Bekletmemizin sebebi ise bamyanın içerisinde kendine özel bir akışkan sıvı vardır ve biz bu akışkan sıvıyı çıkartmak istiyoruz. Çünkü yemekte kötü bir görüntü verir. Yaklaşık bir saatin ardından bamyalarımızı çıkartalım ve bir süzgecin içerisine alalım. Ve tam içindeki o suyun çıkması için suda yıkayacağız. Şimdi size suyun katılığını göstereceğim. Görüyorsunuz. Ve şimdi de bamyalarımızı yıkamaya geçelim. İyice yıkayalım. Bamyalarımızı yıkadıktan sonra süzgeçte süzülmeye bırakalım. Biz de o arada 3. aşamaya geçelim. 2 orta boy soğanı küp küp doğrayalım ve tencerenin içine alalım. Biraz pembeleştikten sonra 250 gram kıymamızı ekleyelim ve iyice karıştıralım. Kıymamız suyunu iyice çektikten sonra artık bamyalarımızı ekleyebiliriz. Ve iyice karıştıralım. Yarım limonumuzu sıkalım. Arkadaşlar kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve bana destek olmak istiyorsanız videolarımı başkalarıyla paylaşıp kanalımın büyümesinde yardımcı olabilirsiniz. 4 orta boy domatesimizi küp küp doğrayalım. Bütün domateslerimizi aynı şekilde doğrayalım. Bütün domateslerimizi doğradıktan sonra bir kaba alalım.
Ve önceden sıktığımız limon suyunu bamyalarımıza ekleyelim. İyice karıştıralım. Limon suyu her tarafa eşit bir şekilde gelsin. Ve önceden doğradığımız küp küp domateslerimizi artık ekleyebiliriz. Ekledikten sonra biraz karıştıralım. Domatesimizi kattıktan sonra bir yemek kaşığının yarısı kadar tuz ekliyoruz. Ben bir kase kadar nohut ekledim. Siz istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Nohutlarımızı ekledikten sonra artık tenceremizin kapağını kapatalım ve pişmeye bırakalım. 20-25 dakikada pişecektir. Benim bamyam çok güzel bir şekilde pişti. Gördüğünüz gibi enfes görünüyor. Yumuşacık, pamuk gibi. Ve deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve bana destek olmak istiyorsanız videolarımı beğenip başkalarıyla da paylaşırsanız çok sevinirim. Ve kanalımın büyümesinde yardımcı olursunuz. Bugünlük videomun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.